Evet, merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle onuncu sınıf kimya dersi birinci dönem birinci yazılı sınav soruları hazırladığım soruları birlikte çözeceğiz. Ee, sınavımıza yardımcı olması amacıyla böyle bir çalışma yaptım. Başlayalım hemen arkadaşlar ilk soruyla. Tabii ki e, kazanım olarak e, kimler var? Kimya kanunları var, e, mol var. E, sorular bu iki bölümle alakalı arkadaşlar. Onları da söyleyeyim baştan. Evet, ilk sorumuz gelsin. Birinci sorumuz bakır metalin nitrik asit olan tepkime sonucu oluşan e, bakır iki nitrat, e, azot monoksit ve su şeklinde bir kimyasal tepkime gerçekleşmiş. Tabii bize kimyasal tepkimeden ziyade altında yazılan kütleler var gördüğünüz gibi. Yukarıda tepkimeye girenlerin ürünlerin miktarları gram cinsinden verilmiştir diyor. Buna göre X nedir? Evet, bu arkadaşlar nedir? Kütlenin korunumu kanunuyla alakalı bir e, sorumuzdur. Ne diyor kütlenin korunumu kanunu? Lavoisier demiş ki bir kimyasal tepkimede tepkimeye giren, ki okun sol tarafı tepkimeye girenlerdir, E, kütleleri toplamı tepkimeden çıkan ürünlerin ürünlerin e, okun sağ tarafının toplamına eşittir demiş. Yani şöyle kırk sekiz artı yüz yirmi altı eşit olmalı. X artı on beş artı on sekiz. Bakın burada e, direkt ne görüyorsanız kütle olarak arkadaşlar altındaki sayıları yazacaksınız. Yapalım işlemi. yüz yirmi altı kırk sekiz daha yüz altmış, yüz altmış sekiz, yüz yetmiş dört. Şurası yüz yetmiş dört yaptı. Artı işte eşittir. X artı on beş on sekiz daha otuz üç yaptı. yüz yetmiş dörtten otuz üçü çıkartalım. X eşittir. Nedir? bir, e, dört, bir. yüz kırk bir arkadaşlar. Cevabımız yüz kırk bir gram olması lazım. Bizim istenilen X maddemiz bakır iki nitrat e, çözeltisinin kütlesinin yüz kırk bir gram olduğunu söyleyebiliriz arkadaşlar. Evet, e, basit bir kanundur kütlenin korunum kanunu. Kimyasal tepkimelerde tepkimeye giren maddelerin kütleleri toplamı tepkimeden çıkan maddelerin kütleleri toplamına eşittir diyen kanun. Evet, hemen yandaki soruyla devam edelim arkadaşlar. Ee, yandaki soruda e, klor ile oksijen arasında oluşan C L O N ve C L iki O üç bileşiklerinde eşit kütlede klorla birleşen C L O N'deki oksijenin C L iki O üç'teki oksijen oranı dört bölü üç olarak verilmiş. Buraya göre N sayısı nedir diyor. Evet, bu da arkadaşlar katlı oranlar kanunu ile alakalı. Ee, birden fazla element, aynı iki element e, tabii olacak bu. Birden fazla bileşik oluşturuyorsa birisinin sabit miktarına karşılık diğeri arasındaki orandır. Şimdi biz bu bileşikleri yazıyorum. Alt alta yazmak daha rahat görmenizi sağlar arkadaşlar. C L O N ile C L iki O üç. Bakın burada bir ipucu vermiş. Eşit kütlede klor demiş. Yani bunu söylediği zaman ne demek istiyor? Klorları, klorları Eşitle diyor arkadaşlar. Eşitleyelim o zaman. Bunda bir tane var, bunda iki tane var. Bunu iki ile genişlettim. Genişletince bu C L iki oldu. O iki N oldu. Bu aynen kaldı C L iki O üç. Bakın şu anda klorlar eşit. Birinci bileşikteki oksijen iki N. İkinci bileşikteki oksijen üç. Bu oran kime eşitmiş? dört bölü üçe eşitmiş. O zaman arkadaşlar işlemi yaparsanız bunlar zaten birbirine eşit. iki N dört ise N buradan ne çıkar? iki çıkar. Cevabımız gördüğünüz gibi ikidir diyoruz. Katlı oranlar kanunu ile ilgili klasik bir soru tarzıdır. Bu soru tarzını mutlaka bilmeniz gerekiyor arkadaşlar. Geçtim şimdi bu iki soruyu çözdükten sonra hemen alttaki sorulara bakalım. Evet, sol taraftaki ikinci soruyla devam edelim. Ee, X iki Y üç bileşiminde elementlerin kütlece bileşme oranı yedi bölü on ikiymiş. Y'nin atom kütlesi on altı gram olduğuna göre X'in atom kütlesi nedir? Aslında daha çok hani kazanım olarak baktığımız zaman atom kütlesinden bir e, hani hesaplama tarzına girmiyor e, e, hani sorular ama e, ne olur ne olmaz diye bir tane soru koydum arkadaşlar. Atom kütlesinden nasıl bulunacağını. Şimdi atom kütlesinden şu şekilde mesela X iki Y üç için sabit oran şu şekilde yazılır. E, bunun için yazıyorum. iki çarpı X'in atom kütlesi M A X diyorum buna bölü üç çarpı Y'nin e, e, atom kütlesi. Bu oran kütlece birleşme oranı eşit. M X bölü M Y. Bu sabit oran arkadaşlar. M A X bölü M A Y dedi. X'in atom kütlesinin Y'nin atom kütlesi oranı. M X bölü M Y dediğimizde X'in kütlesinin Y'nin kütlesine oranı. Şimdi bize dikkat ediyorsanız şunları vermişiz. iki bölü üç. Devam ediyorum. M A X bölü M A Y. Şimdi e, X'in atom kütlesini bize zaten soruyor. M A X'i bize soruyor soruda. M A Y'yi bize vermiş. Y'nin atom kütlesi on altı. Yazdım on altıyı buraya. Devam ediyorum. M X bölü M Y'yi de vermiş. Kütlece birleşme oranı dediği şey bu. yedi bölü on iki. Şimdi her iki tarafa şöyle yapalım. Önce bir sadeleştirelim. Bu bir. Şurası sekiz olsun. Şurası yirmi dört oldu arkadaşlar. Bakın. üç çarpı sekiz yirmi dört. Ee, ya da şöyle yapalım. Direkt uzatmayalım. Ee, içler dışlar çarpımı yapalım. Şuraya devam ediyorum. Ee, on iki çarpı M A X. İçler dışlar çarpımı yapıyorum. Ee, yedi çarpı üç çarpı sekiz. Bakın şimdi sadeleştireceğim zaten. üçü üçe böldüm bir. on iki üçe böldüm dört. dördü dörde böldüm bir. sekizi dörde böldüm iki. Buradan M A X ne çıktı? on dört çıktı. Bize zaten X'in atom kütlesini istediği için cevabımız on dört oldu. Evet, bu şekilde e, bize atom kütleleri e, verilirse arkadaşlar sabit oranlar kanununda yerine yazıyoruz. Formülü X iki Y üç için yaptık. Nasıl yaptık? E, sayısı çarpı atom kütlesi, sayısı çarpı atom kütlesi, bunların oranı kütlece birleşme oranına eşittir diyoruz. Hemen yandaki soruyla devam edelim arkadaşlar.
Şöyle soruyu görmek için biraz da evet. Ee, X iki Y üç bileşiğinde demiş. Kütlece birleşme oranını vermiş. Buna göre otuz beş gram Y ile en fazla kaç gram X Y iki? Şimdi dikkat. Önemli bir soru tarzıdır. X iki Y üç ile ilgili bilgiler veriyor. Başka bir bileşikle istiyor. Ama bu bileşiğin bir özelliği var arkadaşlar. Bu bileşik aynı elementlerden oluşuyor. Yani katlı oranlar kanunu kullanacağız. Şimdi önce bir geçiş yapalım. Bakın kolay bir geçiş yöntemi vardır. X iki Y üçten X Y ikiye geçiş yapıyorum. Nasıl yapıyorum? Bunun için oran belli. sekiz bölü on beş. Bunun için oranı bulmamız lazım. Şimdi şöyle düşünüyorum. Burada iki tane X atomu varken sekiz grama denk geliyorsa, burada bir şey yazmıyorsa bir tane var demektir. O zaman dört grama denk gelir. Devam ediyorum. üç tane on, üç tane Y atomu on beş grama denk geliyorsa bir tane Y kaç gramdır arkadaşlar? beş gramdır. Öyle düşünebiliriz değil mi? üç tanesi on beş gramsa bir tanesi beş gram. Şimdi diğer bileşiğe geçiyorum. Orada iki tane Y atomu var. Kaç grama denk gelir bu? on grama. Çünkü bir tanesi beşti, iki tanesi on. Daha sade yazabilir miyiz? Yazabiliriz. iki bölü beş. Aynı anda ikiye böldük. Oran iki bölü beş. Bu oran X Y iki için arkadaşlar kütlece birleşim oranı. Şimdi diyor ki otuz beş gram Y ile. Şimdi biz her beş gram Y'ye karşı iki gram X atomu kullandığımızı görüyoruz. Ben diyor, diyorum ki bunu otuz beş yaparsam ne yaptım şu anda? yedi katına çıkardım. Oranın değişmemesi için bunun da yedi katına çıkması lazım. yedi katına çıkınca on dört olur. En fazla kaç gram X Y iki bileşeni? Yani otuz beş gram Y kullanırsam arkadaşlar on dört gram X kullanmam lazım. Bu ikisini topladığım zaman otuz beş, on dört daha kırk dokuz gram, kırk dokuz gram X Y iki bileşiği elde ettiğimi söyleyebilirim. Bu şekilde arkadaşlar sorunun çözümünü yapmış olduk. Evet, güzel bir soru tarzı, dikkat etmek lazım. Geçiyorum diğer soruya. Evet, soldaki üçüncü soruyla devam edelim. E, demir üç oksit bileşiğinde kütlece birleşme oranı demirin oksijeni yedi bölü üçmüş. Eşit kütlede, evet yine önemli bir soru tarzı, eşit kütlede demir ve oksijen alınarak demir üç oksitten yetmiş gram oluştuğunda hangi maddeden kaç gram artar diyor. Şimdi bakın arkadaşlar. Şimdi e, F iki O üç bileşiğinde kütlece birleşme oranı yedi bölü üçmüş. Şimdi e, yedi gram demirle üç gram oksijen bileşiği. Buradan bunu anlıyoruz. Ve kaç gram bileşik oluşuyor? on gram bileşik. Bileşimizin ismi ne? Demir üç oksit. Peki benim hedefim ne? yetmiş gram elde etmek. yetmiş gram elde etmek için yedi katına ne yapmam lazım? Oranı genişletmem. Yani bundan kırk dokuz gram kullanmam lazım.
Oksijenden de yedi katına çıkardım. yirmi bir gram da oksijen kullanmam lazım. Şimdi dikkat edelim. Ee, biz şu anda yetmiş gramın ne kadarının demir olduğunu, ne kadarın oksijen olduğunu bulduk. Ama sorunun şurasında bakın bir cümle var. Eşit kütlede. Eşit kütle deyince şöyle olacak. kırk dokuz ve yirmi bir harcıyoruz ya. İkisinden de aynı alacağım ki burada seçeceğim madde büyük olan kütle olmak zorunda. Çünkü e, küçük olandan alırsam büyük olanı harcayamam. Mantık bu. E, maddelerden biri de bitmek zorunda biliyorsunuz ki tepkime durmuş. O yüzden büyük olan kimse ondan alın. Yani şöyle yapın. kırk dokuz gram demir alın. kırk dokuz gram oksijen alın. kırk dokuz gram demir aldıktan sonra kırk dokuzunu harcadıktan sonra demir bitsin. kırk dokuz gram e, oksijen alın. yirmi biri harcansın. yirmi sekiz gram yirmi sekiz gram oksijen ise artacak. Bizden ne soruyor? Hangi maddeden kaç gram artar? yirmi sekiz gram oksijen artar arkadaşlar. Eşit kütlede alındığı zaman diyoruz. Evet, önemli bir soru tarzı bu da arkadaşlar. Eşit kütleli sorulara ne yapıyoruz? Dikkat ediyoruz diyoruz. O zaman geçiyorum hemen yandaki soruya. Grafik soruları biraz bizi korkutsa da zor bir soru tarzı değildir arkadaşlar genelde. Korkmamak lazım grafik sorularına. Şöyle temizleyelim, yan, bize yer açılsın hem bu sorunun çözümü için de yan tarafı kullanabiliriz. Ee, X, Y elementlerinden oluşan iki ayrı bileşikten birinci bileşiğin formülünü vermiş, ikinci bileşiğin formülü. Şimdi şöyle yazalım. Bu birinci bileşik X iki Y beş. Bu sorunun çözümünü şöyle buraya yaptığımızı görelim. Ee, diğeri de X Y iki. Şimdi grafiklerden okumaya başlıyorum. Ee, mesela birinci bileşik için okuyorum. Bileşiğin kütlesi X'in kütlesi. Yani birinci bileşikte X'ten altı gram varken bileşik yirmi bir gramsa demek ki on beş gram ne vardır? Y vardır. Böyle okuyacağız. İkinci bileşikte e, altı gram X varken e, bileşiğin kütlesini bilmiyorum. Şu anda buraya da bize soru işareti bırakalım. Burası bileşiğin kütlesi. Yani buradaki e, sonuçtan altıyı çıkarınca Y'yi bulmuş olacağız. Ama e, şimdi şöyle bir geçiş yapalım. E, nasıl bir geçiş yapalım? Diyelim ki e, X iki Y beş için oran belli. X Y iki için biz yeni oranı bulabiliriz aslında. Bulalım mı? Şimdi şu altı bizim kafamızı karıştırmasın. Şöyle hepsini çizelim üzerine. Yeni oranı biz bulalım. Sonra altıya göre düzenleyelim. Daha güzel olur öyle. Şimdi iki tane X altı gramsa bir tane X kaç gramdır arkadaşlar? üç gramdır. Güzel. Devam ediyorum. beş tane Y on beş gramsa bir tane Y kaç gramdır arkadaşlar? üç. iki tane Y altı. Şimdi bakın şeyi bulduk. Oranı bulduk. Devam ediyorum. Bizde normalde gerçekte kaç vermiş bunu? altı. iki katına çıkardım. O zaman burası da ne olacak? iki katına çıkmış olacak. Şu anda ben X Y iki için oranı buldum. Yani diyor ki burası altı gramken e, Y'nin on iki gram olmuş. Ama şurası bizim bileşik kütlesi olduğuna göre altı gram X, on iki gram Y, toplayın bunu on sekiz. O zaman demek burası on sekiz olmak zorunda. Çünkü bileşiğin kütlesi ni soruyor soru işaretli yerde. Cevabımız nedir? D şıkkı oluyor. Evet, bu da güzel bir soruymuş. Gördüğünüz gibi bunun da çözümünü yapmış olduk. Cevabı D olarak. Geçiyorum arkadaşlar.
Yedinci sorumuzda ne var? Hemen bakalım. Şimdi evet, katlı oranlarla ilgili bir kan, soru gelmiş yedinci sorumuzda. Hangilerinde diyor katlı oranlar kanunu uygulanır, hangilerinde uygulanmaz? Şimdi katlı oranlar kanunu aynı iki element birden fazla bileşik oluşturuyorsa birisinin sabit miktarına karşı diğeri arasındaki orandır. Ee, ama uymayan durumlar vardır. Ne zaman uymaz katlı oranlar? Mesela kaba formülleri aynıysa olmaz. Mesela C iki H dördün en sade şekli C H iki, C dört H sekizin de en sade şekli. Kaba formülleri aynı. O zaman arkadaşlar uygulanmaz. Ee, başka var mı öyle bir kaba formülü aynı olan? Yok. Devam ediyorum. Mesela ne zaman uygulanmaz? Aynı iki element. Farklı elementler varsa arkadaşlar çiftlerde uygulanmaz. Mesela burada bakın üçüncüde S O iki, N O iki farklı element var arkadaşlar. Aynı iki element oluşacak. O yüzden burada da ne yapmaz? Uygulanmaz diyoruz. Başka ne zaman uygulanmaz arkadaşlar? İkiden fazla tür element içeren e, bileşik çiftlerinde uygulanmaz. Bakın bir, iki, üç H B R O, H B R O üçte de yine uygulanmaz. Peki devam edelim. Bunlar da uygulanır mı? N H üçte, N iki H dörtte evet. Aynı iki element azot, hidrojen, azot, hidrojen. Burada birleşmişler bire üç oranında bir azota üç hidrojen. Burada ise ikiye dört, e, sadeleşti bire iki. Farklı bir oranda birleşmişler azotla hidrojen. O zaman uygulanır. H iki O, H iki O iki, hidrojen, oksijen, hidrojen, oksijen. Evet. ikiye bir oranda birleşmiş. Burada da bire bir oranda birleşmiş. Farklı oranlarda birleştiği için burada da katlı oranlar kanunu uygulayabiliriz arkadaşlar diyorum. Evet, e, katlı oranlar kanunun uygulanan ve uygulanmayan yerleri iyi bilmek lazım. Bu hem işte klasik soru olarak gelebilir, hem test sorusu olarak gelebilir. Ö S Y M bu tür soruları soruyor. İleriye yönelik düşünelim, üniversite sınavında çıkabilir. O yüzden önemlidir katlı oranların hangi durumlarda uygulanmadığını bilmek arkadaşlar. Dokuzuncu soru yandaki soruyla devam edelim. E, elementler e, doğada bazen izotopların karışımı halinde bulunabilirler. E, ve e, bu izotopların karışımından dolayı bir ortalama atom kütlesi çıkar. Biz şöyle yapacağız. E, izotop dediğimiz şey proton sayılarının aynı, nötron sayıları farklı olan e, atomlara izotop atom denir. Şimdi X atomunun doğada üç tane izotopu varmış. Bakın kırk izotopu, kırk iki ve kırk bir izotopları var. E, yüzde otuz, yüzde elli ve yüzde yirmi oranında yüzde yüzü tamamlıyoruz gördüğünüz gibi. O zaman şöyle yapalım. Nasıl bulacağız? Şöyle. Doğada bulunan izotopun kütle numarasıyla sol üstteki numara kütle numarasıdır. E, doğada bölüm, bulunma yüzdesini çarpıyor. yüzde otuz artı ikinci izotopumuz kırk iki, kırk iki çarpı elli bölü yüz. Devam ediyorum. Artı e, kırk bir çarpı yirmi bölü yüz arkadaşlar. Şöyle sıfırları götürelim. Buradan ne geldi? on iki geldi. Buradan şöyle götürelim. E, şu bir, şu da iki olsun. Buradan yirmi bir geldi arkadaşlar. E, şunlar birbirini götürsün. kırk bir çarpı iki, seksen iki bölü ondan sekiz virgül iki de buradan geldi. E, yirmi, otuz, e, kırk bir virgül iki mi geldi? Bir daha toplayayım. on iki, yirmi bir daha otuz üç, sekiz daha kırk bir. Evet, kırk bir virgül iki. Zaten hani kırk, kırk bir, kırk iki izotopları varsa arada bir şey çıkmak zorunda. kırk bire çok yakın şey, kırk bire çok yakın çıktı arkadaşlar. Niye böyle oldu? Yanlış bir işlem yapmayalım. E, tam orta noktası gibi oldu. Çünkü yani kırk ikiden yüzde elli var. E, diğerlerinden de toplam yüzde elli var gibi oluyor. Evet, yani burada e, işlem hatası yapmadıysak herhangi bir sıkıntı e, var mı? Bir tekrar toplayayım. yirmi, otuz, e, otuz üç, kırk bir virgül iki çıkıyor. Evet, herhangi bir sıkıntı yok arkadaşlar. Arada bir şey çıkmak zorunda zaten. Yani kırk ikiden büyük çıkamaz, e, kırktan da küçük çıkamaz. Böyle bir şey e, yorum olarak yapabiliriz. Ee, evet, şimdi şurada mol ile ilgili sorularımız kaldı. Şimdi gelsin mol sorularımız. Ee, çoktan seçmeli sorularımız var, test soruları var, bir de klasik bir sorumuz var. Önce klasik sorumuza. Klasik soru biraz şıklı olduğu için şöyle bu soru için bir e, azıcık küçültelim, görelim hepsini. Evet, şimdi sorumuz şunu söylüyor arkadaşlar. Diyor ki yapısında altı virgül sıfır iki çarpı on üzeri yirmi üç tane atom. Bu Avogadro sayısıdır. Sorunun alt kısmında verilmiştir arkadaşlar. Ee, bu ne demek? bir mol. bir mol atom içeren, yalnız dikkat edin, bir mol N iki O üç demiyor. bir mol atom içeren diyor. O zaman e, normalde bu bileşik bir mol olsaydı, bir mol olsaydı e, N iki O üç içerisinde beş mol atom olacaktı. beş mol atom. Ama diyor ki bir mol atom olmasını istiyorum ben diyor. Avogadro sayısı kadar demek bir mol atom. Kaç mole denk gelir? bir bölü beşten arkadaşlar nedir? sıfır virgül iki mol. Bileşiğimiz sıfır virgül iki mol. Bakın soruyu bir mole göre çözerseniz gider soru. Yani bir mol değildir N iki O üç. sıfır virgül iki moldür. Ee, o zaman A, A şıkkının cevabı çıktı. sıfır virgül iki mol dedik. Şöyle kutu içine alalım. Devam ediyorum. Kaç gramdır? Ee, N iki O üçün mol kütlesi lazım. Azot e, on dörtmüş. Oksijen on altıya vermiş. on dört çarpı iki azottan gelecek. on altı çarpı üç e, oksijenden gelecek. yirmi sekiz artı kırk sekiz kaç yaptı arkadaşlar? altmış, altmış sekiz, yetmiş altı. bir molü, bir mol N iki O üç kaç grammış? yetmiş altı grammış. Bizim kaç molümüz var? sıfır virgül iki molümüz var. Kaç gram yapar diyoruz. Buradan on beş virgül iki gram çıkıyor. Devam edelim C şıkkına. N H A'da kaç litre hacim kaplar? Bu bir gaz. Normal şartlarda tüm gazların gazın cinsine bağlı olmaksızın bir molü N H A'da normal şartlarda, normal koşullarda yirmi iki virgül dört litre hacim kaplar. Gazımız bizim sıfır virgül iki mol olduğuna göre normal koşullarda ne kadar kaplar diyeceğiz. Buradan kaç çıkacak? dört virgül kırk sekiz litre çıkacak arkadaşlar. Kaç tane oksijen atomu içerir diyor.
bir mol olsaydı N iki O üç içerisinde üç mol oksijen atomu olacaktı. O da üç N tane olacaktı. Ama bileşimimiz bizim bir mol değil, sıfır virgül iki mol. sıfır virgül iki mol N iki O üçte sıfır virgül altı mol oksijen atomu var. sıfır virgül iki çarpı üçten. O da sıfır virgül altı N tane diyoruz. Tane olarak istediği için Avogadro sayısıyla çarpıyoruz arkadaşlar. Son olarak kaç gram azot atomu içerir? Şuraya yapayım boşluğu arkadaşlar. Ee, bir mol olsaydı diyorum yine N iki O üç. İçerisinde dikkat ediyorsunuz iki mol azot atomu var. bir mol azot atomu, atomu da on dört gram, iki molü yirmi sekiz gram yapardı. Yani bir mol olsaydı bizim N iki O üç yirmi sekiz gram azot atomu içerecekti. Ama birleşimimiz bizim sıfır virgül iki mol. O zaman kaç moldür? yirmi sekiz çarpı sıfır virgül ikiden beş virgül altı gram azot atomu içerdiğini söyleyebiliriz. Evet, bu şekilde arkadaşlar ne yaptık? Bir e, bilgiden beş tane farklı nedir soru sorulmuş. Zaten mol soruları da genelde böyledir arkadaşlar. E, molü bulduktan sonra her şeye geçiş yapabilirsiniz. Kütleye geçiş yapabilirsiniz, hacme geçiş yapabilirsiniz. Gazda normal koşullarda işte tanecik sayısına geçiş yapabilirsiniz. bir mol nedir? N H A'da yirmi iki nokta dört litre hacim kaplar. bir mol maddenin mol kütlesi kadardır. Kütle numaraları toplamı kadar. bir mol e, Avogadro sayısı kadar tanecik içerir. Yani n tane altı virgül sıfır iki çarpı on üzeri yirmi üç tane tanecik içerir diyoruz. Ve e, son olarak çoktan seçmeli sorularımıza cevap verelim. Şimdi ilk sorumuz diyor ki sıfır virgül üç mol C dört H on molekülündeki hidrojen atom sayısı kadar hidrojen atomu içeren C iki H altı molekülü kaç moldür? sıfır virgül üç mol C dört H on molekülünde hidrojen atomu sıfır virgül üç çarpı ondan kaçtır? üç mol hidrojen atomu var burada. Çünkü bir molde on mol hidrojen var. sıfır virgül üç molde sıfır virgül üç çarpı ondan üç mol hidrojen. Bu kadar hidrojen atom sayısı kadar hidrojen atomu içeren C iki H altı. C iki H altıdaki de diyor hidrojen atomu üç mol olsun. Nasıl üç mol olur? Ee, o zaman biz ne yapalım bunu arkadaşlar? üç mol olmasını istiyorsak ee, sıfır virgül beş mol alırsak bunu sıfır virgül beş mol alırsak bileşiği sıfır virgül beş çarpı altıdan üç mol olur. O zaman cevabımız sıfır virgül beş olması lazım. Bileşik sıfır virgül beş olursa C iki H altı, bir molde altı mol hidrojen var, sıfır virgül beş molde üç mol var. Bizim de hedefimiz üç mol olmasını istiyoruz. Devam ediyorum. elli dört gram N iki O beş molekülü kaç moldür diyor. bir molünü bulalım N iki O beşin. Azot on dört, on dört, on dört, yirmi sekiz. Oksijen on altı, beş tane var. on altı çarpı beşten seksen toplarsanız yüz sekiz. bir molü yüz sekiz grammış. Bizden elli dört gram olarak vermiş. Kaç mol olduğunu, yarısı olduğunu görüyoruz arkadaşlar. O zaman demek ki aradığımız sıfır virgül beş moldür diyorum. Bir tane C iki H altı molekülü kaç gramdır arkadaşlar? Şöyle yapalım. bir molü ki bir molü onun mol kütlesi kadardır. C iki H altının mol kütlesi on iki, on iki, yirmi dört karbonlardan geldi. altı çarpı bir hidrojenden geldi, otuz oldu. bir mol C iki H altı kaç grammış? otuz gram. bir molün içinde kaç tane var? N tane. N tane C iki H altı otuz gramdır da diyebilir miyiz? Diyebiliriz. N tanesi otuz gramsa bir tanesi kaç gramdır diyoruz. Buradan otuz bölü N gram yapıyor. Tabii e, burada sayısal karşılığını sormuş. otuzu N'e böleceğiz. N'in karşılığında altı çarpı on üzeri yirmi üç alın demiş arkadaşlar. altıyı altıya böldüm bir, otuzu e, altıya böldüm beş. on üzeri yirmi üç yukarıya eksi diye çıkar. Cevabımız o yüzden beş çarpı on üzeri eksi yirmi üç çıkar. Devam ediyorum. Bir tane N iki H dört molekülü kaç A K B'dir diyor. Arkadaşlar bir tanenin e, kütlesi zaten e, A K B cinsinden çıkar. N iki H dördün mol kütlesini bulalım. E, iki çarpı on dörtten yirmi sekiz. Hidrojende dört çarpı dörtten otuz iki. E, bir tane e, N iki H dört molekülü otuz iki bölü N gramdır. Ya da nedir bu? otuz iki A K B'dir diyor. Çünkü bir A K B bir bölü N gram, otuz iki bölü N gram otuz iki A K B'dir. Kaç A K B demiş? otuz iki A K B'dir diyebiliriz. Ee, evet. Son sorumuzla birlikte arkadaşlar test sorularını bitiriyoruz ve yazılımımızı da bitiriyoruz. Yukarıda verilen C H dört molekülünün kütlelerinin kıyaslanışı hangisini doğru olarak verilmiştir? Bir tane bir mol otuz iki A K B. Bir tane otuz iki A K B. Şimdi şöyle bakın, bunlar küçük. İlk önce şu bir ile üç kıyaslayayım. bir mol çok büyük. bir mol kaç tane? N tane. N tane altı virgül sıfır iki çarpı on üzeri yirmi üç tane bu. Bu bir tane. Bu e, bir tane C H dört arkadaşlar. Tabii şurada karbonun e, ne diyelim on iki, hidrojenin bir olduğu bilgisi verilmesi lazım. Unutulmuş muhtemelen. Böyle olunca da ne olur arkadaşlar? C H dört on altı mol kütlesi on altı. E, bir tane C H dört on altı A K B. otuz iki A K B olduğuna göre burada demek ki ne var? iki tane e, C H dört molekülü var. iki tane. O zaman şöyle oldu. Birincisi bir tane, ikincisi n tane, üçüncüsü iki tane. O zaman e, büyükten küçüğe sıralayacak olsak iki büyüktür, üç büyüktür, bir olarak söyleyebilir miyiz? Söyleyebiliriz. iki, üç, bir yani B şıkkı cevabımız. Evet arkadaşlar, yazılımızda kimya kanunlarıyla molün olduğunu gördük. Bunlarla ilgili olması gereken soru tarzları vardı. Güzel sorular vardı. Gördüğünüz gibi bu sorulara çözümlerine dikkat ediniz. Nasıl çözdüğüme dikkat ediniz. Ee, sınava hazırlık için bu çalışmayı mutlaka arkadaşlar e, beğenmeyi ve e, kanalıma da abone olmayı unutmayınız arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. E, iyi çalışmalar, başarılar diliyorum. Görüşmek üzere.